Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Matchday oynuyoruz ve Matchday'de Brezilya takımımızı aldık. Son iki üç aydır oynadığımızda Brezilya takımını al aldık, sürekli aldık ve benim çok hoşuma gidiyor. Ama ben bir buçuk saatte video çekmeye çalışıyorum. Konami Matchday'de bana rakip bulmuyor. Bir bağlantı hatası veriyor, bir yoğun trafik hatası veriyor, bir rakip buluyor. Maça girmeden maç bitiyor diyor. Kritik bir hata meydana geldi, ekrana çeviriyor. Konami artık bul. Video girişi yapmaktan ciğerim soldu. Artık giriş yapmak istemiyorum çiçeğim. Güncelle. Güncelle bakayım tatlım. Hadi getir rakibi, başarabilirsin. Evet, çok güzel. Geldi, bin beş yüz derece olma maç adamın. bin beş yüz derece ederim. Ha tamam. Hocam Brezilya kadromuza Makale ve şeyi de koydum. Aa, Ferrer'i de koydum. Kadro güzel. Elber, Romario. Aslında rakibin kadrosuna bir bakayım hele. Böyle bir kadrosu var. Hacı buna şöyle yapacağım, izle. Ah. Böyle oynayacağım lan buna. Tamam, güzel oldu, güzel. Beğendim bu kadroyu. Duruma göre bakarız. Cafu Carlos'la şey yaparız. Hem geriye hem ileriyi savunabiliriz. Oo. Tamam. Alisson. Alisson gidiyor hocam. Alisson. Alisson. Tamam. Romario. Hocam Romario Neymar'a. Neymar. Aga be. Alisson maçı kahramanıydı bu arada. E, gol olsaydı pozisyon. Hocam Romario. Hocam Neymar'a. Hocam aşağı oyna. Carlos gelir. Her zaman gelir. Roberto Carlos. Burada Neymar'ı gördü. Neymar. O bir çalım. Neymar vurdu, kaleci. Olmadı. Rakibi interneti biraz kasıyor. Tamam olsun. Rakibi bin beş yüz yapmayalım lan. Sen eğer bin beş yüz yaparsam benim arkadaşlar şey yaparım. İki tane ikon siliyorum lan. Hadi lan. Hadi iddia koydum. Ben seni bin beş yüz yaparsam iki tane ikon siliyorum. Yani senin beni yenmen lazım. Hadi beni yen. Gilberto Silva bıraktı hocam Cafu'ya. Cafu. Cafu vurdu. Ama oyunda birazcık ağırlık var kankacığım, senden kaynaklı. iPad mini beşte arkadaşlar duran toplarda free kick, corner e, ya da degajda falan, kaleci vuruşunda ekran kasıyordu. Hani o vuruş anında kasıyordu. Fark edenler fark etmiştir. Fakat şeyde kasmıyor. iPad mini altıda çok mutlu oldum. Carlos vurdu, olmadı. Albert Ferrer gelir abi, hızlı. doksan dokuz hızı var. Abi. Ya sen nesin, canavar mısın lan? Oy, pasın güzelliğine bak. Yapma, kötü oldu. Hocam geri diyoruz Rice. Aha. Aha. Şimdi Kaka gelsene, bir şey deneyeceğim. Kaka gel be. Ah be. Sert vurayım dedim. Plase girmez dedim. Pla- adamın sert vuruşu da yavaş gitti lan. Hadi lan, ben seni bin beş yüz etmem lan. Hadi gel lan. Çocuk iyi oynuyor ama Allah var. Güzel oynuyor.
Carlos'u çok tatlı getirmişim ha. Manyak getirmişim. Ben beğendim. Lan korner taklidimi yapma. O nece pastır üstad. Ya işte bak son saniye momentumundan yiyoruz işte. O top nasıl onun önünde kal. Ağlama. Ağlama, adam güzel attı. Yapma. Yapma bak. Zehirli ok atma. Bak. Bak gülüm. Gel lan. Yap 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 yap. Ben de seni bu arabaya bindireceğim. Ama yer yok. Mecbur. Gülüm kucakta gideceğim. Haberin olsun. Hayın adı neydi bunun? Adını bilmedim kardeşim. Gel. İlk yarı bir sıfır önde kapattım. Peki son saniyede yedik golü. Şimdi ikinci yarı bambaşka bir futbol hocam. Tamam, biz zaten üstündük. Adam ilk topunu gol attık. Neymiş bunun adı? Duffy Koy. Joy, Joy, Joy diyelim hocam. Koy biraz daha ayakçı oldu. İsabetli pasta iyiyiz. Şut da iyiyiz. Her şeyde iyiyiz baba. Allah bereket versin. Hadi bakayım. Güzel bir hocam Santa taktiğiyle başlarsak eğer şöyle pozisyonumuza bayağı tatlı işler olur. Olur. Ya Romario. Gülüm o kaçmasa. Allah aşkına. Livramento. Livramento kimmiş acaba? Bekliyoruz hocam. Aldair. Şöyle bıraktı hocam. Ya defol git ya Aldair. Ben senin ağzına tüküreyim ya. Gel. Allah'ım. Bir de sürekli yana çekerek gol sevinci. Ama benim bu Aldair aptalının bunu yapması beni çok üzdü. Ama olsun, sıkıntı yok. Hadi devam edelim. İzle, izle. Sana bilendim çocuk. Sana bilendim. Hocam. Romario Neymar'ı gördü. Neymar'dan Kaka'ya. Kaka. Neymar'ı gördü. Romario bunu da atamazsan ağzına tük. Romario gerçekten sana yani. Hocam Aldair bıraktı Makelele'ye. Makelele Kaka'yı gördü. Kaka şöyle. Faul. Hadi Gilberto hızlı. Hızlı. Şöyle Makelele. Hocam Kaka'ya, Romario'ya. Romario Neymar'a. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topla gel topla gel. Oynayacağız hayatım seninle. Bir pozisyon sonra oyuncu değişikliği yapacağım. Yani şimdi. Tamam. Şöyle geri diyelim. Gel bebeğim. Gel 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 gel. Aldair. Bir hata daha kabul etmiyorum. Makelele. Bıraktı hocam Kaka'ya. Kaka. Cafu'yu gördü. Cafu'dan Romario'ya. Romario Kaka'ya. Rice çok zorluyor işte. Arkadaşlar Rice varsa oynatın. Hadi zaman eritmeden ileri oyna. Hayır zaman eritme. Korkma. Bak.
Zaman eritiyor ya. Zaman eritiyor ya. Abi daha da sinirlendim sana ya. Hocam Makele. Hocam şöyle Cafu'ya. Cafu'dan Romario'ya. Romario şöyle Cafu'yu gördü. Cafu. İçeride Neymar var. Cafu. Neymar iki iki. Gel buraya gel. Gel. Bir oyun daha değişiklik yapayım. Oyna lan. Orada gördün değil mi? Zaman eritiyor. Karaktersiz. Allah'ın korkağı. Buraya Ronaldinho kardeşimizi alıyoruz. Elber oynar ya. Neymar yorulmuştur ne de olsa. Ama Neymar şuraya alalım. Daha ofansif olsun. Tamam mı? Ama Romario'yu da çıkarmamız lazım. Yuri Alberto. Bu adamın zayıf ayağı falan nasıl ona bakmam lazım. Dış plase yok. Dış plase yok. Trivela atamam. Zayıf ayaklı üçü üç tamam hadi olsun. Sağ ayaklı. Elber'e bakmam lazım. Camplero topuk hareketi. Rabona penaltı max. Bunu zayıf ayak kullanmış kaç? dörde dört tamam. dörde dört abi. Elber oynar burada. Yani iki ayağını da kullanabilen adam lazım. Sağ tarafa zayıf ayak güçlü olan bir adamı koy oynatmak daha önemli. Şu anda oyun hani görüntüden kaynaklı değil. Bende de burada şu an ağırlaştı. İnternette çok iyi değil bu karaktersiz ya. Öyle bir şey yok. Aldair bir hata yaptı diye. Hocam Alisson bıraktı Makelele. Makelele şöyle gördü Gilberto Silva'yı. Gilberto Silva Ronaldinho'yu gördü hocam. Ronaldinho şöyle gördü hocam Romario'yu. Romario çıkarmadık mı biz onu? Romario'yu çıkarmadım mı ben? Çıkardım. Çok güzelsin Campbell. Gilberto Silva. Romario'yu gördü. Romario'dan Neymar'a. Neymar. Çok güzel gördü Romario'yu. Aga, olmadı. Tamam tamam. Ya ben Romario'yu çıkarsaydım alırdım. Tamam lan gel lan buraya. Gel. Gel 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 gel. Hadi son saniye. Hadi oğlum. Elber bıraktı Makelele'ye. Makelele. Cafu'yu gördü hocam. Cafu. Cafu gidiyor. Cafu. Şöyle. Tamam korner. Bitirme hocam. Carlos'la korner tak. Carlos yok. Ben iki değişiklik yaptım işte bak bunu almadım. Yuri Alberto'yu aldık. Şimdi sol ayaklı biriyle kullanabilirim. Ortaya da kal. Ama ben korner taktiğine güveniyorum ya. Şöyle bıraktık abi. Hadi. Hadi Makelele. Ronaldinho. Ronald ya of ayağına tüküreyim. Ya attığı şut bu Ronaldinho ya. Ben bunu yenerdim ya. Hiçbir numarası yoktu ya. Şuna bak, iki şutu var, ikisi de gol olmuş. Uzuncu, o zenci yapıyor. Ondan sonra bir de zaman oynuyor. Allah'ım. Yapacak bir şey yok. Ama bunu da bin beş yüz derece yapmadık. Biz iddiamızı başardık. Evet hocam, ikinci maçımıza geçtik. İkinci rakip de geldi. O da bin dört yüz yedi derece. O zaman bunu da bin dört yüzden düşürmek lazım. Bu maçtaki ilk on birimiz gene oynayabiliriz de hocam. Bu sefer Elber Romario ikilisi oynasın. Böyle devam edelim. İlk yarı Ronaldinho oynasın. Tamam mı? Böyle güzel. İkinci yarı duruma göre bakarız. Rakibin kadroya bakalım. Rakip de Brezilya'yı almış. Gayet güzel Brezilya kadrosunu oluşturmuş hocam. Sapasağlam. Şimdi şey yapabilirim aslında.
Sol bek Carlos'u alabilirim. Neymar'la çünkü şöyle olabilir. İkinci yarı mı alsaydım? Hocam ilk maçta yaşadığımız sıkıntılı durum biliyorsunuz ama ikinci maçta bambaşka şeyler olsun istiyoruz. Hocam bir Santa taktiği var mı Bebe hocamızla? Az önceki maçta çok çok yakından döndük. Şimdi hop Romario. Ya bu sefer de direkten döndük bak hele. Tamam Ronaldinho hocam. Baskı yaparsak alırız. Cafu şöyle Makale'yi gördü. Makale Gilberto Silva'yı gördü. Gilberto Silva Albert Ferrer'e. Ferrer'den Neymar'a. Neymar. Tamam şöyle. Onu da geç. Onu da geç. Tüm sahayı dolan. Tüm sahayı dolan Neymar. Ben tüm sahada çalım atarım diye düşündüm de olmadı. Bak Campbell'ı geri çekiyorum abi. Romario uzun top atması değil. Rodrigo ile güzel çıktı bu arada. Ben güzel kaydım. Adam var ya. Adam o kadar dikkatli oynadı ki gol olmaması dışında hiçbir ihtimal kalmadı hocam. Elber gördü Rona, Romario bıraktı Elber'e. Elber gidiyor hocam. Olmadı. İndi aşağı. Tamam şöyle aşağı gidiyoruz. Carlos. Oyna. Demelerin sebebini anlamış değilim. Hocam Makelele. Şöyle Gilberto Silva'yı gördü. Gilberto Silva'dan Neymar'a. Neymar. Elber'i gördü. Elber Ronaldinho'ya. O da Elber'i kaçırdı. Elber böyle bir gol attı herhalde bu da bize. Aynen öyle oldu hocam. Güzel. Elinize kolunuza sağlık. Hadi bakayım. Bekleyelim bakalım neler yapıyor hocam. Romario, Rivaldo'dan önce Neymar. Aa. Başaramadık. Bak Albert Ferrer'i çektim. Çektim. Faydasını da göreceğim aynen. Çift pres yaptı burada. Gilberto Silva da geldi. Neymar. Neymar. Hocam şöyle Neymar'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Makele'ye. Makele aşağı gördü Cafu'yu. Cafu gidiyor. Ronaldinho ile Elber içeride. Burada Elber uçtu olmadı. Ne oldu orada? Offside mi var? Ne yaptım ben orada? Kafa vururken faul mü yaptım? Öyle faul çalıyor mu lan PES'te? Aa kafaya çıkarken faul ya- Bak ilk defa yaşadım bunu da. Ana. Kafaya çıkarken faul yapmışım ya lan. Hocam ya Albert Ferrer ya.
İki bir.
Kanka bu adam stoperde kötü. Hem kısa hem de sıçraması iyi değil. Tamam mı? Hava toplarında berbat. Albert Ferrer oynatıyorsanız sağ bekte oynatın. Hocam Elber. Bıraktı Neymar'a. Neymar. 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 Sol ayak bir re.
Neymar tek başına garip garip şeyler deniyor arkadaşlar. Ben de anlamış değilim. Gilberto Silva, Rivaldo. Hocam Gilberto Silva bıraktı Romario'ya. Romario Elber'e. Elber geri oynadım orada Romario iyi kaçsın diye. Bakın bu da işe yaradı. Anladınız mı? Direkt Romario oynasam o şey yapamazdı. Kaçamazdı. Romario'ya zaman tanımak açısından bir adım geri oynadı. Verkaç'ın en önemli noktası bu. Bu, bu, <laughs> bu püf noktadır arkadaşlar. Hani Verkaç'ta eğer geriye atıp ilerideki oyuncunuzu kaçırabiliyorsanız müthiş verkaç yapıyorsunuz. Ama verkaç sürekli şöyle tek pas yapmak değildir arkadaşlar. Ha, bu verkaç değil yani. Verkaç doğru adama yapmak lazım. Makale Ronaldinho hoca bıraktı Neymar'a. Neymar ah be. Ya hadi Makelele bir şey yap ya. Allah'ın cezaları ya. Bu yeni ikonlardan var ya nefret ettim lan. Hikaye bunlar ya. Bak. Sağ ol. <laughs> Sağ ol diyorum, top kaybediyor ya. Campbell gel kardeşim ya. Sen tek başına... Makelele Allah senin belanı vermesin. Şey. Nefret ettim lan. Nefret ettim ya. Böyle bir şey var mı lan? Bak Campbell tek başına savaşıyor. Yemin ederim tek başına savaşıyor. Memnun kaldınız mı bu golden? Siz bize soruyorum, bizim takım. Yok. Saçma bir gol. Ne bak hele. Top almıyor. Allah'ın cezası, top al top. Yuri Alberto da ayaksızmış ha. <laughs> Bugün Brezilyalılar beni kanser etti lan. Bugün var ya çıldırdım lan. Tamam Carlos. Hocam Yuri Alberto Kaka'yı gördü. Kaka. Şurada Neymar'ı gördü. Neymar Kaka'yı gördü. Kaka indi. Baba ne varsa Carlos'un da var ya. Vallahi billahi kurban olayım ya. Ne varsa Carlos'un da var. Arkadaşlar Makelele öldürsen de Vieira'nın yerini tutmaz. Bilginize diyorum. Bu maçta notunu verdim.
Vallahi bak öldürsem Vieira'nın yerini tutamaz. dört üç kazandığım bir maçta mutlu değilsem bunun sebepleri Makalele'dir, Aldair'dir. Bir de Ferrer'dir. Bu üçüdür. Üçü de yeni ikonlar. Aldair yeni değil de. Şuna baksana. Rakip dört kere geliyor, dört gol atıyor. Ayrıca kalecimiz de berbatmış Alisson. Bakalım. Bunda da derecemize bakalım abi. Güzel. Allah bereket versin. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.